Sayın Başkan, işte komisyon çalışmalarımızda tartışmalardan bir tanesi de bu kara para aklama. Yani Türkiye hakikaten de bir kara para aklama cenneti mi değil mi, üssü mü, o tartışmaları oldu. Ancak bir gerçek var. Yani Türkiye'de çok ciddi bir şekilde kara paranın aklandığı bir gerçeği var. Bu yadsınamaz bir gerçek. Peki bu hale nasıl geldik? Yani biz kendimiz yaptık esasına bakılırsa. Arka arkaya varlık barışları çıkarttık. Dedik ki Türkiye, dünyanın her tarafındaki insanlara yeter ki parayı getirin, %1, %2 komisyonunu verin. Getirdiğiniz zaman paranız ne kadar kirli de olsa tertemiz olacak dedik. Ve ardından ne yaptık? Stok affı yaptık mesela. Bu stok affı sayesinde stoklarda olmayan mallar beyan edildi. Daha sonra bunlar faturalarla satılmış gibi gösterildi. Düşük vergilerle bu faturalar üzerinden de çok ciddi bir kara para aklanmış oldu. İşte bu kamuoyunun yakından bildiği bu Dilan Engin Polat olayları esasına bakılırsa bu buzdağının görünen yüzü. Bir de tartışmalardan bir tanesi şuydu. İşte bu uyuşturucu baronları, işte bu kara para aklayanlara Türkiye, bu mafya liderlerine Türk vatandaşlığı verildi mi verilmedi mi o tartışması oldu. Esasında evet verilmiş. İşte öyle 400 bin dolar da değil. Yani daha önce bu 250 bin dolardı. 250 bin dolara ev alan insanlara bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verildi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı almak hakikaten de çok kolay. Şunu tartışmak lazım. Neden? Yani bu insanlar işte biraz evvel değerli milletvekilimiz dediği gibi işte kırmızı bültenle aranan birisinin teknik olarak vatandaşlık vermemiz imkansız dedi. Olabilir. Yani sahte pasaportla gelmiştir. Bir şekilde o 250 bin dolar parayı veyahut da 400 bin dolar parayı verip kendisi, çocuğu ve eşiyle beraber Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını alabilmiştir. Burada sormamız gereken şey şu. Neden Türkiye'ye geliyorlar? Çünkü önce paralarını bu ülkeye getirdiler. Kara parayı bu ülkeye getirdiler. O zaman da biz söylemiştik. Eğer biz bu varlık barışlarını arka arkasına getirirsek kara para ülkemize gelir. Daha sonra da bu paranın sahipleri ülkeye gelir dedik. Bence yaşadığımız olay tam olarak bu. Burada en büyük problemlerden bir tanesi şu. Biz şunu soramıyoruz. Yani nereden buldun diyemiyoruz. İşte geçtiğimiz yıllarda o dönemki İçişleri Bakanı Soylu bir açıklama yapmıştı. Tarihin en büyük uyuşturucu operasyonunu yaptık demişti. Biliyorsunuz bataklık operasyonu. 73 tane sanık burada vardı ve geçtiğimiz günlerde bu dava sonuçlandı ve bunların 72 tanesi beraat etti.
7 ayrı kasada milyonlarca lira para bulunmuştu. Mevduatlarda milyonlarca para bulunmuştu. Yüzlerce silah ele getirilmişti. Yüzlerce tapu ele geçirilmişti. Ancak bu sanıkların hepsi beraat ettiler. Peki neden beraat ettiler diye sorduğumuz zaman yani nereden geldiğini, yani bu kadar büyük bir paranın nereden geldiğini açıklayamadıkları halde açıklayamamaları kara para aklama suçunu oluşturmamaktadır deniyor. Yani biz bu edinilen servetlere nereden geldi sorusunu soramadığımız müddetçe bu tip olaylarla karşılaşacağız ve bunun sonunda da işte mali eylem gücü bildiğiniz gibi bizi gri listeye aldı ve herhalde önümüzdeki ayda yeni bir karar verecek. Buradaki özellikle muhalefetteki hatiplerin, milletvekillerinin kanaati bu Haziran'da vereceği karardan önce işte bu uzun zamandan beri herhangi bir regülasyon yapılmamış olan kripto varlıklarla ilgili alelacele gelmesinin sebebi bu karar öncesinde yapılmak istenmesini düşünmekteyiz. Peki bu düzenleme yeterli olacak mıdır? Anladığım kadarıyla olmayacak. Yani buradaki herkes de onu söylüyor. Daha sonra ikinci düzenlemeler yapacağız diyor. Benim burada bir sorun var. Yani neden biz bunu işte bir bankacılık kanunu gibi, bir sigortacılık kanunu gibi kod kanunu halinde yapmadık? Esasında yani şu anki haliyle bile biz bunu bir kod kanunu haline getirebiliriz. Daha sonra yapılacak değişiklikleri bu kod kanunu üzerinde yapabiliriz. Bir de buradaki sıkıntılardan bir tanesi bu raporlara baktık. Bu analizlere baktığımız zaman 21 milyon tane müşteri varmış. Bunların yaklaşık 10 milyon tanesi bakiyeli müşteri. Bu ve 7 milyar dolarlık da bir pazardan bahsediyoruz biz. Bu rakam Türkiye ölçeğine göre büyük değil mi? Yani 21 milyon tane müşteri, 10 milyon tane bakiyeli müşteri rakamı Türkiye ölçeğinde 85 milyon yaşadığı bir ülkede yüksek bir rakam değil mi? Bu kanunla biz SPK ne yapacak? İşte buradaki aracı kurumları lisanslayabilecek. Başıma gelen, benim değil de oğlum başına gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Büyük oğlum 2-3 sene önce zannedersem bizden dedi ki baba dedi, ben dedi bana ait olan altınları alacağım. İşte sünnetinden kalan altınlar vardı. Verdik oğlana. Aldı altınları. Aradan zaman geçti. Oğlum altın nerede? Yok. Oğlum para nerede? Yok. O filmdeki gibi. Altın da yok ortada, para da yok. Ne oldu bu? Luna diye bir şey varmış. Kripto para varmış. Luna. Ondan almış ve şu anda sıfır yok. Yani şu an sıfır. Bizim para gitti. Benim oğlanın para gitti. Yok yok sıfır. Şu an elindeki cüzdanında gözükmüyor. Yani Luna şu anda yükselmiş. Ancak bizim cüzdanda Luna yok.
Öyle bir durum var bizde. Şimdi evet, siz bu aracı kurumları lisanslıyorsunuz. İşte saklayacak olan kurumları lisanslıyorsunuz SPK olarak. Peki bu borsalarda işlem görecek, yani bu platformlarda işlem gören bu varlıkları lisanslama şansımız yok mu? Bu ve buna benzer benim oğlumun yaşadığı, ki bir sürü insan yaşamıştır. Benim oğlumun yaşadığı sıkıntıları yaşamaması için bunun lisanslaması mümkün müdür? Bu SPK eliyle yapılabilir mi? Yoksa farklı bir devlet otoritesine ihtiyaç var mı bu konuda? Bu konudaki görüşlerinizi almak istiyorum. Bir de birazcık inceledik yani diğer ülkelerde nasıl diye. İşte bizim gibi davrananlar da var. İşte SPK veyahut da diğer kanunlarla yaptıkları düzenlemelerle bu işi yapan var veyahut da kod kanunla bunu yapanlar var. Ama hemen hemen hepsinde vergilendirme var. Yani burada yapmış olduğumuz sohbetlerde kurumlar vergilendiriliyor. Anladığım kadarıyla şirketler, bu alıp satım yapan şirketler vergilendiriliyor. Fakat şahıslar, yatırımcılar da herhangi bir gelir vergisi de tabi değil. Bence bunun da bir gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Başka da sorum yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.